Hangi yiyeceklerle çikolata en iyi şekilde birleşir? Bunu challenge'ın kahramanlarıyla birlikte öğrenelim. Onlar gerçekten lezzetli yemekler bulmak için en sıra dışı yemekleri denemek zorunda kalacaklar. Önce ben kapağı açmak istiyorum. Vay canına, bunlar karpuz dilimleri mi? Çok sulu görünüyorlar. Mila, şimdi sen aç. Olamaz. Bunlar gerçek solucanlar. Julie, şuna bak. Hareket ediyorlar. Çok iğrenç görünüyor. Bunu ağzınıza nasıl koyabileceğini anlamıyorum. Ben de öyle ama şimdi öğrenmem gerekiyor. Ama hayır, riske girmeyeceğim. Afiyet olsun. Ye Mila. Çok naziksin Julie. Korkunç. Sanırım bu şimdiye kadar yediğim en kötü şey olacak. Belki çikolata durumu biraz düzeltebilir. Dürüst olmak gerekirse buna hiç emin değilim. Ama bir çıkış yolum yok. Ay, solucanlar dilimde sürünüyor. Bu çok saçma. Sen bir su içen bir lamaya benziyorsun. Tamam, dikkatimi dağıtmayacağım. Tazecik karpuzumu çabucak denemek istiyorum. Eminim çikolata bu lezzetli mükemmel bir katkı olacak. Renkleri bile çok güzel uydular. Harika. Aman tanrım, ne kadar tatlı. Bu zevki iletecek kelimelerim yok. Durması imkansız. Evet, kesinlikle şanslısın. Keşke ben de çikolatalı karpuz tatsaydım. Lütfen bana bir dilim versene. Çünkü sende iki tane. Teşekkürler Jolie. Şaka yapıyordum. Of ya, ben de sana inandım hemen. Delirdin mi kızım? Hepsini kendim yiyeceğim. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Neden paylaşayım ki? Ama sen benim arkadaşımsın. Benim için yaparsın sanıyordum. Ama görünüşe göre solucanları yemem gerekecek. Dedikleri gibi kaderden kaçamazsın. Ne kadar iğrençler. Onlara tahammül edemiyorum. Julie bak, bir şeyler oluyor. Vay canına, sanırım solucanların tamamen çikolatalı oldu. Tadına bakacağım. Vay canına, müthiş. Gerçek şeker gibi. İnanılmaz bir neşe kaynağım var. Ne yapıyorsun Mila? Solucan yiyorum. Bu sefer ilk ben olacağım. Bol şans tatlım. Sanırım bu bir avokado. O çok güzel. Gerçekten sevdim onu. Şimdi sen Jolie. Toprak kabı mı? Olamaz. Bu yenmez ki. Belki burada bir tuzak var. Jolie toprak yiyecek fayda. Dürüst olmak gerekirse bu beni eğlendirmiyor. Iy, ne iğrenç. Toprağın acı olduğunu bilmiyordum. Sen başlasan iyi olur Mila. Tamam, nasıl istersen. Var bir planım. Avokadoyu yarıya kesmemiz gerekiyor. O zaman daha fazla çikolata almak daha kolay olacak. Çekirdeği çıkarmayı tamamen unutmuşum. Ona kesinlikle ihtiyacım olacak. Tamam, deneyebiliriz.
Haklıydım. Çikolata olmak çok uygun. Bak Jolie, bir sürü resmen. Denemek için sabırsızlanıyorum. Daha büyük bir kaşık alacağım. Tam gereken. Her şeyi aynı anda hissetmek için hem bundan hem de çikolatadan almam gerekiyor. İlginç görünüyor. Hayal kırıklığına uğramam. Fena değil. Boşuna korkmuşum. Bence çok tuhaf bir zevkim var. Julie, bir şey buldum. Boş kabukta daha fazla çikolata alabilirim. Bu dahice. Bunu nasıl hemen düşünmedim? Aa, ne kadar lezzetli. Avokadodan bile daha iyi. Bu sefer çok şanslıyım. Senin adına sevindim ama ben toprağı denemek istemiyorum. Ben de burada çikolatanın bile işe yaramayacağını düşünüyorum. Şimdi öğreneceğiz. Bunu yapmaktan başka hiçbir seçeneğim kalmadı. Korkutucu görünüyor. Bunu sadece bir kurabiye kırıntısı olduğunu hayal etmeye çalışacağım. Umarım böyle daha kolay olur. Anneciğim, nasıl da korkuyorum. Gözlerimi kapatacağım ve yutacağım. Toprak iğrenç bir şekilde dişlerimde gıcırdıyor. Vay canına. Avokado çekirdeği. Daha önce nasıl düşünmedim ki? Mila, ona ihtiyacım var. Şimdi onu toprağa ekeceğim ve en lezzetli meyveler büyüyecek. Göreceksin. Önemli olan toprağı çikolatayla iyice sulamak. Bu fikrime inanıyorum. Her şeyin iyi gitmeli çünkü çok uğraşıyorum. Bunun işe yarayacağına emin değilim. Bu çok garip görünüyor. Bak, bir şeyler oluyor. Gerçekten başardım mı? Vay canına, ağaç. Saksıda büyüyor. Gözlerime inanmıyorum. Hiç öyle bir şey olabilir mi? Gördüğün gibi evet. Önemli olan asla pes etmemek ve o zaman her şey iyi olacak. Şu çikolatalı avokadoya bak. Keşke onları deneyebilseydim. Üzülme Mila, sana da vereceğim çünkü bu bitki senin çekirdeğinden çıktı. Onsuz hiçbir şey yapamazdım. Nefis. Teşekkürler. Önce benim açmam sırası geldi. Vay canına, lollipop. Ama içinde ne var? Oh hayır, acı bibere benziyor. Ne beklenmedik bir sürpriz. Vay canına, bende ne var? Vay be, tatlı bir jöle gibi. Çok havalı. Tadına bakacağım. Güzel, hoşuma gitti. Bence biraz çikolata eklerseniz daha da iyi olur. Ama kontrol etmem gerekirken neden tahmin ediyorum ki? Dahası böyle bir fırsatım var. Eminim hayal kırıklığına uğramayacaksın. Ben de öyle düşünüyorum. Evet, tüm bileşenler karışıldı. Deneyebilirim.
Karışım çok daha sıvı oldu. Hoşuma gitti. Yani tadı artık daha zengin. Harika. Tamam, konuşmayı kesip deniyorum. Jel dile çok hoş bir şekilde yayılıyor. Keşke ben de deneyebilseydim. Görünüşe göre bu lollipopu bir numara yapıp yemem gerekecek. Hmm, karamelin kendisi çok daha lezzetli. Devam edelim. Senin yerinde olsaydım Julie, ben o kadar da kaptırmazdım kendimi. Bu kötü bitebilir. Bana ne yapacağımı söyleme ya da kendim halledebilirim. Çikolatalı lollipop sadece tatlı bir bomba. Her şeyi yedin mi sen? Hayır. Biberleri tamamen unutmuşum. Ağzım yanıyor. Yangın birazdan başlayacak. Acilen suya ihtiyacım var. Seni uyarmıştım Julie. Beni hiç dinlemiyorsun. Şimdi seni kurtaracağım. Dayan, şimdi ateşi çikolatayla söndüreceğiz. Hadi ağzını çabuk aç. Ne yapıyorsun tatlım? Belki de yakmamalıyız. Yine de hayır, devam et. Benim için çok daha kolay oldu. Sanırım planım işe yaradı. Artık yanmıyorsun. Vay canına, teşekkürler. Bu sefer kapağın altına ne sakladığını merak ediyorum. Bunlar mı? Onlara seviyorum. Şimdi açıyorum. Olamaz, bu bir hamam böceği. Neden hep böcekler alıyorum? Onlardan ama çok korkuyorum. Onlara dokunmaktan bile korkuyorum. Ne kadar korkaksın tatlım. Bunda komik bir şey yok. Sushi'ni yemeyi tercih et, etrafına bakma. Burada sana tamamen katılıyorum. Sadece sushi çikolataya dökmemiz gerekiyor ve deneyebiliriz. Gerçi korkarım bu ikili çok da iyi olmayacak ama risk yapmayacağım. Hmm. Karışık bir his. What? Ama sadece denedim. Şimdi anladım, bu çok lezzetli. Yemek yemenin zamanı geldi. Şimdi çikolatalı sushi'ler en sevdiğim yemek oldu.
Awesome!
Bunun nasıl tadı olduğunu hayal bile edemiyorum. Yapma bile, zaten bir şey alamayacaksın.
Cool!
Büyük bir iştahla yiyorsun. Bu iyi bir işaret. İtiraf etmeliyim ki yine istiyorum. Ya çok az bir porsiyondu. Şimdi sıra sende Mina.
Oh no!
Neden bunu hatırlattın bana? Şimdi korkudan öleceğim. Çubukları al, belki daha kolay olur. Sanmıyorum ama yine de teşekkürler. Ama böceğini hiçbir yere kaçmadan önce gücünüzü toplayıp denemek gerekiyor. Hadi bebeğim, çikolataya gidiyorsun. Onu daha iyi doldurmam gerekiyor. Hiç görünmesin. Nasıl da korkuyorum. Ellerim zar zor hareket ediyor. Tamam, yaptım bunu. Bir ısırık aldım. Hmm, bir saniye. Bu beklediğim kadar iğrenç değil. Ciddi misin? Beni sadece böyle bir şeyden kusacağım.
Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak.
Bingo!
Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsem neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda bana basit bir tüy yardımcı olacak. Ah, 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 şey. E, ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mela'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mela, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın. Zaman başladı.
Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmemin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı.
Could you please?
Bu ne ya?
Oh, no!
Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o.
Oh my.
Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim.
Awesome!
O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak.
Oh, yeah.
Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden? Tüm çöpler üzerimde. Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım. Hmm. Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun.
Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh, yes?
Oh.
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. Beş parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim beş fırçam var. Hmm, bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosun bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek. Bekliyorum. Jolie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın.
Oh.
O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey.
Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Suzy, kendini fazla değerlendiriyorsun. Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğumuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağına karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Ah, hapçı. Hayır. Mila'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok. Hapçı.
Oh my.
Çok güzel. Oh, Mila kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı.